Niğde'nin Ulukışla İlçesi Kardeşler Gediği bölgesinde çiftçiler tozdan şikayetçi. Hızlı tren yolu yapım çalışmaları kapsamında oluşan hafriyatların kamyonlarla taşınması esnasında oluşan toz bulutları çiftçilerin tarım arazilerini olumsuz etkiliyor. Hızlı tren hattı çalışmaları için demiryolu tüneli kazımı yapılıyor. Buradan çıkan hafriyatlar kamyonlarla atıl arazilere taşınıyor. Hafriyatların kamyonlarla taşındığı güzergahın tali yol olmasından dolayı kamyonların geçişi esnasında bölgede toz bulutları oluşuyor.